Günaydın. Bugün günlerden pazar. Muhteşem bir pazar sabahına yine cildimi temizleyerek başlıyorum. Dün akşam sürdüğüm beyazlatıcı maskemi cildimde gece boyu beklettim. Evet. Yine çok iğrenç bir pamuğu çöpe atıyorum. Ve nemlendiricimi sürerek güne başlıyorum. Bu arada ben önceden, böyle bayağı önceden cildim karma olduğu için benim böyle nemlendirmeye korkardım. Sanki krem sürdüğümde, nemlendirici sürdüğümde daha çok yağlanacak, daha çok işte sivilce çıkacak falan gibi hissederdim. Halbuki alakası yok. Cildinizin ürettiği sebumla, yağıyla sizin dışarıdan takviye olarak uyguladığınız bir nemlendirici apayrı şeyler arkadaşlar. Yani apayrı şeyler, öyle söyleyeyim. Yağlı bir cildin bile muhteşem şekilde nemlenmeye ihtiyacı var. Bu yani 2 kere 2 4 böyle bir gerçek. Sakın benim cildim sivilceli, yağlı, işte ben nemlendiremem gibi bir düşünceye kapılmayın. Onunla onun alakası yok, öyle söyleyeyim size. Ki benim cildim karma, şu burun kenarlarım, burnumun üstünden komple şurası kupkuru. Buralarım yağlıdır, çene bölgem yağlıdır, şu yanlarım yağlıdır. Onun dışında şurası dediğim gibi çöle döner, yani böyle kabuk kabuk pul pul dökülür, o kadar kuru. Ama ben yine de ne olursa olsun cildimi hep nemlendirerek güne başlıyorum. Görüyorsunuz. Bugün de güne bu şekilde başladım. Akşam görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hop. Herkese iyi akşamlar. Sessiz konuşuyorum çünkü evdekiler yine uyudu. Bakımım biraz geç saate kaldı. Şöyle dudağımdaki ruju alacağım. İlk önce yüzümde hiç makyaj yok. Sadece dudağımda ruj var. <laughs> Şu kadarcık bir şeydi zaten o da. Şöyle hemen alıyorum ve cildimi tonikle temizliyorum her zamanki gibi. Evet, beyazlatıcı maskemi de bu şekilde cildime uyguladım ve uyumaya hazırım. Yarın sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın. Günaydın. Bugün 11 Nisan. <laughs> Mevzuya biraz böyle bodoslama girdim ama acelem var. O yüzden şöyle hızlı hızlı çekiyorum size de. Cildimi tonikledim. Şöyle göstereyim.
Şimdi sadece nemlendiricimi uygulayacağım. Şurada. Burada yüzümün bu kadar kırmızı olması şey. Kaş bıyık operasyonu vardı az önce. <laughs> O sebeple bu kadar kırmızı. Şöyle hemen. Bilerek bu kaş bıyık olayını <laughs> çok kötü görünüyorum. <laughs> Nemlendiriciden sonra önceye aldım ki hani nemlendiricim iyice yatıştırsın diye. Allah da bizi böyle hassas ciddi yaratmış. Arkadaşlar ne yapalım yani. Çok fazla bu tipimi göstermek <laughs> istemiyorum. Akşam görüşürüz. Dediğim gibi bugün 11 Nisan'dı. Hoşçakalın. Günaydın pek sevgili YouTube ailem. Bugün günlerden 12 Nisan Pazartesi sabahındayız. Duştan çıktım gördüğünüz gibi. Sadece nemlendiricimi uygulayacağım bu sebeple. Bu arada dün akşam çekim yapmadım. Fark etmişsinizdir. Bunun sebebi hemen gösteriyorum. Siberian Wellness markasının yağ bazlı makyaj temizleyicisini kullandım. Yağ bazlı olduğu için yüzümde böyle bir sivilce yapacak mı falan diye merak ettim ve denemem gerekiyordu. O yüzden yüzüme herhangi ayrıyeten bir şey uygulamadım. Instagram'da insanlara gösterirken hani bunu deneyimlemem gerekiyordu çünkü. O yüzden dün akşam ekstra bir bakım yapmadım. Bunu uyguladıktan sonra cildimi o şekilde bıraktım. Çekim yapmamamın sebebi buydu. Şimdi nemlendiricimi hemen şöyle elime alıp uyguluyorum. Dediğim gibi banyodan çıktığım için sadece nemlendirici uyguluyorum bugün ve güne bu şekilde başlayacağım. Günaydın. Bugün 13 Nisan Salı. Neden dün akşam yoktum? Çünkü dün akşam Ramazan'ın ilk günü, yani ilk sahura kalkışımızdı. Ben de yemeği nasıl yiyip nasıl yattığımı hiç hatırlamıyorum bile. Bu sebeple bakımlarımı da yapamadım doğal olarak ama artık şu sahur olayına da alışırım. Ve sahurda yatmadan önce bakımlarımızı <laughs> yaparız diye düşünüyorum. Dün gerçekten ne ara yedim, ne ara uyudum hiç hatırlamıyorum yani. Güne beyazlatıcı maskemi uygulayarak başlayacağım. Evet, maskemi uyguladım. Şimdi bunu 30 dakika kadar bekleteceğim cildimde. Geldim. Maskemi şimdi temizliyorum. Bu maskenin peşine nemlendirici sürmeyi düşünmüyorum bu arada. Çünkü maskeden sonra yeteri kadar nemli kaldığını fark ettim. Çok seviyorum bu beyazlatıcı maskenin yarattığı etkiyi. Gerçekten yüzümü tamamen bütünlüyor. Göz altlarım ışıktan dolayı biraz böyle gölgeli görünüyor ama aslında hiç öyle değil.
Akşam görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi geceler. Sahur zamanı tipimin kusuruna bakmayın. Hemen kendimi tonikleyip yatacağım. Toniğimi ne olursa olsun eksik etmek istemiyorum çünkü cildimden. Nemlendiricimi sabah kalktığımda sürmek istiyorum. Şimdi süresim gelmedi çünkü direkt yatacağım için bilmiyorum nasıl bir hissiyat olur. O yüzden yarın sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın. Günaydın. Bugün 14 Nisan Çarşamba. Dün sadece tonik sürüp yatmıştım. Nemlendiricimi sürmemiştim. Cildimin o kadar kuru uyandığını söylemem ama şuralarım biraz biraz gergin. Hani nemlendirici sürdüğüm sabahlardaki kadar yumuşak ve parlak değil. O yüzden bugün şimdi toniğimi sürüp nemlendiricimi süreceğim. Ve artık sahura bırakmak istemiyorum bakımlarımı. Muhtemelen gece o akşam iftardan sonra bir süre zarfında yapacağım bakımımı. Böyle çok uykulu oluyorum ya da yapasım gelmiyor, uyuyakalıyorum. Ama aksatmak da istemiyorum bakımlarımı. Evet, toniğimin cildimi temizledim. Şimdi nemlendiricimi sürüp güne başlayacağım. Beyazlaştırıcı kremimi gece sürerim. Dediğim gibi sahura bırakmayı düşünmüyorum artık. Bu sebeple bir sorun olacağını düşünmüyorum. Yaparım diye düşünüyorum. Evet, en başta söylediğimi bilmiyorum. Bugün 14 Nisan Çarşamba. Bunu da söylemiş olayım. Akşam görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi geceler hepinize. Şu an sahurdayız. Sahura bırakmayacağım dedim ama yine sahura kaldı. Gözlerim makyajda birazcık bir takım denemeler yaptım. O yüzden ilk önce makyajımı çıkaracağım. Sonrasında tonikleyeceğim cildime. Evet, makyajımı çıkardım. Şimdi tabii ki toniğimle üzerinden geçeceğim. Evet, makyajımı çıkarmış olmama rağmen toniğim. <laughs> Her zaman o yüzden diyorum makyajınızı çıkarttıktan sonra tonikle mutlaka silin diye. Evet, şimdi cildimi nemlendirip yatacağım. Beyazlatıcı maskeyi yarın uygularız diye düşünüyorum. Çünkü şu an çok uykuluyum.
Evet, cildimin hali bu şekilde. Yarın sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın. Günaydın. Bugün günlerden Perşembe. Duştan çıktığım için sadece cildimi nemlendirerek günüme başlıyorum. Cildimi şöyle göstereyim kremimi de sürmeden. Bakın lekelerim iyice gitti, açıldı. Zaten buralarım çok güzel oldu.
Ben geldim.
Çok hoş geldin Ayaz. Yani bu videoyu izlerken şunu düşünmeniz lazım. Yani düzenli kullanmadan işte bu marka olur, farklı bir marka olur. Hiçbirinden verim alamazsınız arkadaşlar. Bir şeyi düzenli olarak kullanmalısınız. Bu böyle yani. Spor yapar gibi düşünün. Sonuçta spor yaptığınız ilk gün 5 kilo birden vermiyorsanız, nasıl ki düzenli yaptığınızda veriyorsanız, aynı şekilde ürünleri de kullanırken düzenli olarak kullandığınızda verimini alacaksınız. Karşılığını göreceksiniz.
Bunu.
Evet, güne başlamaya hazırım. Akşam görüşmek üzere.
Bunu.
Hoşçakalın. İyi akşamlar. Işığımızı yakalım. Bayağıdır beyazlatıcı maske yapmadığım için bugün beyazlatıcı maske yapıp tüm gün yüzümde bekleteceğim. Evet, toniğimle cildimi temizliyorum. Bugün beyazlatıcı maskemi uygulayacağım. Uzun zamandır yapmadığım için. Evet, maskemi uyguladım. Gece boyunca dediğim gibi bunu bekleteceğim cildimde. Sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın. Günaydın. Bugün 16 Nisan Cuma. Aynı zamanda Biyologlar Günü, yani benim günüm. Şöyle cildimi temizleyerek başlıyorum. Ama biliyorsunuz dün gece beyazlatıcı maske uygulamıştım. Şu an yüzümde o var. Onu tonikle temizliyorum gibi düşünebilirsiniz. Yani şu an öyle yapıyorum. <laughs> Düşünmenize gerek yok, görüyorsunuz. Şöyle onu bir temizliyorum. Normalde ıslak bir peçeteyle ya da ıslak bir pamukla temizleniyor o maske, biliyorsunuz. Ama bugün böyle tonikle temizlemek istedim. Bakalım nasıl olacak, hani çıkaracak mı diye. Çünkü toniğimi kullanmadığım tek bir gün olsun istemiyorum. <laughs> Toniğimi çok seviyorum. Evet, zaten bu maskeden sonra cildim çok nemli oluyor biliyorsunuz. Tekrar bir nemlendirici sürmüyorum bunu keşfettikten sonra. O yüzden şimdi tekrar bir nemlendirici sürmeyeceğim. Gün içinde eğer ki makyaj falan yaparsam o zaman nemlendiririm cildimi tekrar. Şimdilik bu kadar olsun. Akşam görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi geceler. Bu akşam bakımım sahura kaldı. <laughs> Uyuyakalmışım her zamanki gibi. O yüzden sahur bakımı yapıyoruz şu anda. Makyajımı temizleyeceğim. Maalesef ki uyuyakalmışım bu şekilde.
Evet bakın. Tonikle cildimin üzerinden geçtiğimde şimdi tersini de uyguluyorum. Hala da nasıl kalıntılar çıkıyor. Tonik olayı çok önemli bu sebeple. Evet, cildimi iyice sildim. Saat şimdi geçtiği için biraz sahur vakti. Nemlendiricimi sürüp yatacağım ama yarın ya bir peeling ya da temizleme jeliyle iyice yıkayıp fırçayla köpüklemeyi düşünüyorum cildimi. Çünkü makyajla uyuduğum için bunu yapacağım. Nemlendiricimi uygulayıp yatacağım dediğim gibi. Ama mutlaka gözeneklerimi temizlemek için derinlemesine bir temizleme jeliyle ve fırçayla köpükleyeceğim cildimi. Evet, bakımlarımız bu şekildeydi. İyi geceler diliyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın. Günaydın. Bugün 17 Nisan Cumartesi. Yüzümün parlaklığına bakın. Ben böyle parlak bir ciltte uyanacak mıydım acaba? <laughs> Çünkü dediğim gibi benim buralarım böyle çatlak çatlak kabuklanıp pullanıp dökülen bir ciltti. Böyle bu şekilde şu an gidişat. Şimdi cildimi tonikleyeceğim. Sonra da nemlendireceğim. O aşamalarda hiç konuşmam muhtemelen. Hızlıca yapıp derse oturmam lazım çünkü. Haydi o zaman cilt bakımı yapmaya başlayalım. Sizi şöyle yerleştiriyorum. İyi geceler. Şu an cildimden o kadar memnunum ki sadece şurası dehşet acıyor yani, öyle böyle değil. Burası içi böyle semsert ama görünüşte çok bir şey yok, sadece kızarık. O yüzden sadece yüzümü tonikleyip öyle yatacağım. Evet, maskemi uyguladım. Çok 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 uykum var. O yüzden bir an önce yatacağım. İyi geceler, yarın sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, çok sevgili YouTube arkadaşlarım. Artık bu serüvenimin sonuna geldik diyebiliriz. Aslında 2 haftalık bir süreçte deneyip 2 hafta içerisinde nasıl olduğunu sizinle birlikte gözlemlemek için bu yola çıkmıştım. Ama şu an 2 haftayı geçkin. Bugün 18 Nisan.
2 hafta süresini geçtik. 1 Nisan'da tam olarak başlamıştım. Devam edebilir miydim? Evet, edebilirdim elbette ki edeceğim de. Ben zaten bu ürünleri yine düzenli olarak kullanmaya devam edeceğim. Ama sizin 2 hafta içerisindeki sonucu görmeniz için burada sonlandırmak istedim. Şu anda duştan çıktım. Sadece nemlendiricimi uygulayacağım. Siz tabii bunu son kez göreceksiniz. Çünkü dediğim gibi buradan sonra devam etmeyeceğim. Çünkü ben yüzümdeki değişimden inanılmaz memnunum. Şu şekilde size de gösteriyorum. Buradaki izleri zamanında hatırlıyorsunuz ne derece koyu sivilce izleri olduğunu. Aynı şekilde buradaki izlerimin de buralar tamamen soldu arkadaşlar. Artık hepsi cildimin diğer yerleriyle eşitlendi diyebilirim. Bu banyodan çıktığım için yanaklarım birazcık kırmızı alan. Alın bölgemde hiçbir şey kalmadı. Yani hiçbir şey kalmadı. O kadar memnunum ki sonuçtan. Şimdi nemlendiricimi süreceğim. Ve günüme başlayacağım. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben iyi ki denedim. Benim için çok olumlu bir serüvendi. Yani memnun kalmasaydım kesinlikle bu videonun sonunda zaten size arkadaşlar görüyorsunuz. Hiçbir değişim olmadı. Aksine sivilcelerim arttı, izler oluştu vesaire diye fikirlerimi de yine açıkça söylerdim. Yüreklilikle bunu da söylerdim yani kesinlikle. Ama gördüğünüz gibi yani hiçbir şey diyemiyorum. Şu alnımda ve şu kaş ortamın pul pul dökülmesi, gerginlikten böyle çöle dönmesi durumunu ortadan kaldırdı. Bir kere bu benim için çok büyük bir gelişme. Yani benim şu bölgem o kadar çok neme hasret ki şu an sürdüğümü bile anında emdi. Böyle diye çekiyor için. Orası o kadar çok kuruyan bir bölgeydi benim için. Oradaki pul pul görüntüyü azalttı. Zaten makyaj bazı olarak da kullanıyorum dediğim gibi bu nemlendiricimi. Sonrasında yanaklarımın şu yanlarında maskeden, koruyucu maske yüzünden oluşan sivilceler vardı. Böyle kitle kitle sert sert çıkan sivilceler. Onların görüntüsünü azalttı, izlerini yok etti. Yani bunu beyazlatıcı maskem yaptı. Ürünlerimi size tek tek son kez gösteriyorum ve kapanışı yapalım sonra. Evet, en baştan beri gördünüz, izlediniz, hepsine şahit oldunuz. Ürünlerim, bunları incelediğim bir videom var. Şuradan çıkarıyorum, oradan gidebilirsiniz. Ya da profilime girdiğinizde zaten göreceksiniz. Toniğim buydu. Bunu kullandım. Beyazlatıcı maskem, canım benim ve nemlendiricim. O kadar memnunum ki hepsinden de. Bu 3 ürünü sizin için 18 günlük bir süre zarfında deneyimledim ve sonucunu bu şekilde sizinle her gün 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 paylaştım. Sonuç da bu. Ve ben çok memnunum yani bu sonuçtan. Gerçekten Alabileceğim en iyi verimi aldığımı düşünüyorum ve bu ürünlerimi de bir daha asla bırakmayı düşünmüyorum. Devam edeceğim. Siz de eğer düşünürseniz aşağıya link bırakıyorum. Bu ürünleri oradan alabilirsiniz. Böyle Trendyol'a ya da diğer web sitelerine, alışveriş sitelerine kaydolur gibi kaydınızı sağlayıp sonrasında güvenli alışverişinizi yapabilirsiniz. Sormak istediklerinizi bana yorumlarda sorabilirsiniz. Ya da Instagram adresimden şuraya yazıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Her şeyi sorabilirsiniz. Artık bunu biliyorsunuz. Elimden geldiği kadarıyla hepsini yanıtlıyorum, cevaplıyorum, yardımcı oluyorum. Benim Siberian Wellness ürünleriyle 18 günlük serüvenim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 18 gün boyunca bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Denememi istediğiniz başka ürünler varsa bu şekilde sen deneyimle, videola ve biz de görelim diyorsanız aşağıda yorumlarda bu ürünleri bırakabilirsiniz. Onları da sizler için mutlaka denerim diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada daha çok büyüyelim, kocaman olalım ve başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.